Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yanında çok değerli arkadaşlar Maviş, Buse, Duygu ve Böcük abi var. Onlarla birlikte arkadaşlar çok güzel bir şey yapacağız. Speed draw yapacağız arkadaşlar. Bu ne lan? Bunu kim yaptı oğlum?
Kim yaptı bunu? Ben yapmadım.
Ben de yapmadım.
Bu ne, bir hareket mi çizmiş? Bir şey mi anlatmaya çalışıyor? Ne bu? Anlayamadım arkadaşlar. Neyse.
Git sen yapmışsın ya.
Sen sen yapmışsın.
<laughs> Evet, ben yapmıştım.
Gito imzasını atmış olabilir.
<laughs> Arkadaşlar bu kadar kötü bir imzam olamaz herhalde, değil mi?
Mantıklı. Yani.
Şimdi gençler, bugünkü ilk konumuz, tamam mı? Veriyorum. Hazır mısınız?
Evet.
Çizebildiğiniz, çizebildiğiniz en iğrenç şeyi çizeceksiniz, tamam mı? Ama çok iğrenç olmalı.
Tam benim işim. Tam benim işim.
Tamam.
İğrençlikten puan alacağız. Hadi bakayım.
Tamam.
Şu anda ben öyle bir şey yapacağım ki arkadaşlar. Şöyle önce <laughs> bunu çizmek istemiyorum ama yani iğrenç olarak da ancak bu geliyor aklıma arkadaşlar. Ee, şunu biraz kalınlaştıralım.
Ne çizeceksin?
Şöyle. Bir dakika, bu ters olması lazım.
Bir dakika, ne çizeceksin?
Söyleyemem. Arkadaşlar şimdi birazdan bunun ne olduğunu anlayacaksınız. Tamam mı? Bu çok fena bir şey.
Ne çiziyorsun acaba Gito?
Şu pantolonu böyle pantolonunu indirmiş arkadaşlar.
Ben anladım. Ben anladım. Bir şey diyeceğim. Bir de üç boyutlu çizeceğim ha, haberiniz olsun.
Hadi bakalım Böcük abi. Yapabilirsen. Şunu biraz büyütelim. Hop.
O, zaman çok az kaldı.
Hop.
Hayır, çok zaman var.
Tamam. Ah, şöyle. Tamamdır. Var daha zaman ya, yeter.
Var var.
Şimdi ayaklar da şöyle olur. Ayakları koyamıyorum arkadaşlar. Ayakları biraz öne doğru gitmiş olur. Ha şöyle. <laughs> Bu ne böyle? Bu Alaturka tuvalet arkadaşlar pozisyonu.
Ya bir dakika. Benimkine benziyor biraz.
Şurada kafası olsun. Aa, o ne lan? Bozuldu. Burada kafası olsun. Kafası da ne biçim kafa, yamuk yumuk. Şöyle terse doğru bakıyor olsun arkadaşlar. Böyle gıcık gıcık. Iıı, altıma edeceğim. <laughs>
Ya Allah'ım ya.
Arkadaşlar bu şu anda <laughs> çizebileceğim en iğrenç şeylerden biri. Ha, şu yanlış oldu. O biraz ben gibi oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buna toplum arasında ne diyoruz? Böyle diyoruz arkadaşlar toplum arasında. Evet, güzel oldu. Bence güzel oldu arkadaşlar. <laughs> Gözlerini biraz daha belli edeyim ya. Şöyle çarpı olmuş. Aa, bitti, sürem kalmadı.
Ya! Yetiştiremedim.
Evet arkadaşlar. Abi çok güzel, iğrenç.
Çok güzel bir bok.
Gerçekten iğrenç bir bok.
Abi. Yemin ediyorum böyle güzel bir bok görmedim. <chuckles>
<laughs> Güzel bir puan verdim Maviş.
Teşekkür ederim.
Abi bir şey diyeceğim. Bu tatlı ama. Bu tatlı.
Abi bu çok tatlı.
Çok tatlı bir puan veriyorum o yüzden. Yani o çok tatlı olduğu için. Yanlış anlama.
Aynen, yani kim yaptı?
Buse sanırım.
Ha, iki tane sarılmış, ııı, şey çizecektim.
Abi bu ne ya?
<chuckles> Bu ne? Popoya bak.
Abi iğrenç ve beş beşlik bu.
Bayağı iğrenç.
Arkadaşlar evet, işte size bir cırcır.
İshal olmuş.
Kim yaptı?
<laughs> Ben. Böcük abi bu ne?
Tuvalet.
Altın kaplama.
Hayır, tuvalet taşı ve etrafında bok var.
Böcük abi bence en iğrenci çizmiş arkadaşlar. <laughs>
<chuckles> Değil mi?
Evet, bakalım en iğrenç resimde kim birinci oldu?
Hey be!
Evet, birinci oluyorum arkadaşlar. on beş puanla cırcırımda birinci oldum. Ama bence Maviş hak ediyordu. En iğrenci oydu. Maviş'inki çok... Arada da...
Üç mü?
Bir dakika, bir şey
Evet.
Evet.
diyeceğim. Ben çilek sana vermeyi unutmuşum.
Yani ben sana bir puan verdim şey Buse'cim. Çünkü çok tatlıydı çizdiğin şey.
Ama tatlıydı, iğrenç değildi ki.
Neydi? Neydi senin çizdiğin Buse?
Neydi, evet?
İki tane sarılmış bir şey çizesim geldi. Konuyla alakası.
<chuckles> O zaman bir hak ettin bence.
Bir şey diyeceğim. Birbirine sarılmak iğrenç bir şey mi? Bence çok güzel bir şey.
İğrenç bir şey mi?
Hayır, iğrenç olmasın diye çizdim. Tatlı olsun.
E, tamam.
Aha, tamam o zaman. Arkadaşlar hadi o zaman bu sefer de güzel bir şey çizelim. Barbie çizelim. Barbie.
Ay, süper. Çok eğlenceli olacak.
Yani bebek mi?
Barbie bebek, evet. Hani çocukken çocuklar böyle çok sever oynarlardı.
Hımm, tamam.
Onlardan Böcük abi.
Sarı oluyor değil mi Barbie bebeğin saçları?
Barbie bebeğin saçları sarı olur. Yani istiyorsan sarı yapabilirsin.
Tamam.
Normal, evet, sarıdır aslında.
Sarı olsun.
Ben de sarı yapacağım zaten Barbie bebeğimi. Şöyle saçları da aynen. Ben de saçları yapıyorum Böcük abi şu anda. Şunun için dolduralım arkadaşlar. Gerçekten harika bir Barbie çiziyorum ya. Şuna bakar mısınız? Of. Barbie dedim böyle olur abi. Of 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 of. Çok iyi.
Ne oluyor ya?
<chuckles>
Bir Barbie çizdim ki görmeyin. <laughs>
O kadar güzel yani.
O kadar kötü. Dur saçının arasına açık gölgeler atayım şöyle. Bari biraz güzelleşsin.
Vay be! Onu da düşündün yani gölgeyi.
Tabi tabi. Şu anda Barbie'miz bayağı bir benzemeye başladı bence.
Saçları uzun olsun.
Şöyle gülsün Barbie'miz. <laughs> At gibi gülüyor.
Gülsün, gülsün. Hiç ağlamasın. Hop.
At gibi gülüyorsun. Kötü bir şey oldu.
<chuckles>
<laughs> Dur güldürme. Çizemiyorum. Barbie'mizin gözleri genelde maviş olur.
Maviş olur değil mi?
Maviş Roblox gibi. Ve burun. Tam bir Barbie oldu arkadaşlar <laughs> bence bunu. Bunu iyi çizebilecek var mı aranızda? Ben çok kötü çizdim de. Şöyle Barbie'ye şöyle biraz da kıyafet yapmaya çalışalım.
Fark ettik.
<laughs> Ay, yapamayacağız ama. Şöyle.
Kıfayeti ne renk olsun? Mor olsun.
Arkadaşlar ben nasıl bir Barbie bebek çiziyorum? İyi ki Barbie bebekleri ben yapmamışım ya. Yani çocuklar var ya korkarlardı.
Bir de bir de ben yapmamışım bence.
Böcük abi <laughs> sen sen yapsan var ya o çocuklar kaçardı direkt Barbie bebeği görünce.
Ya, o kadar mı kötü ya?
<laughs>
Sağ ol ya.
Merak etme, benimki de şu anda çok kötü. Maviş ve Buse aşırı sessiz arkadaşlar. Büyük ihtimal aşırı iyi bir şey çıkaracaklar.
Fark ettim.
Dur bakalım.
Ba bana da öyle geldi. Hiç sesleri çıkmıyor, hiç.
Yani aşırı...
Aşırı iyi bir şey beklemeyin bence.
Bence de zaman çünkü.
Evet.
Ama ama hiç ses çıkarmıyorsunuz.
Yani o zaman çıkartın bari, ses çıkartın arkadaşlar.
Hiç konuşun bari, evet.
Ses ses.
<chuckles>
Evet işte Barbie böyle yapılır arkadaşlar. Bu Barbie'dir.
<laughs>
O niye arkası dönük onun abi?
Bu ne?
Ama yapamadım, bitmedi. Ne yapayım? Ben de o zaman hemen karalamaya başladım.
Peki arkası dönük niye yaptın?
Olsun Maviş olsun. iki puanı verdim yine de. Arkasından gül.
Çok teşekkür ederim.
Ha, bu gene iyi olmuş ya.
Bunu kim yaptı?
Fena değil.
Bu Barbie mi şimdi abi?
Caillou gibi ama.
Bu Barbie mi yani?
Caillou bu.
<laughs>
Kaç saç takmış Caillou.
Ya.
Kayı peruk takmış.
<chuckles>
Bu ne ya? Matematik öğretmenim gibi.
<chuckles> <chuckles> Bu kadar oluyor burada Barbie.
<laughs> Bu Barbie değil, matematik öğretmenim bu en sonki.
<chuckles> <laughs> Bu ne ya?
Ya.
<chuckles> Ne var? Barbie.
Ya bu hiç iyi değil ya.
Böcük abi sakalı var bunun.
<chuckles>
Bunun sakalı var.
Kesmeyi unutmuş.
Saçına da sümük mü düşmüş, ne olmuş?
A, a!
Vay, matematik öğretmeni birinci oldu.
Evet, aynen. Bana puan bile yok. Neyse. Olsun.
Sana beş verdim, kurtarmadı demek.
<chuckles> Yetmiyor. Bana beş yetmiyor. Benim puanlarım yüksek.
Arkadaşlar biliyorsunuz Böcük abi ne çizse karıncaya benziyor. Ben merak ediyorum bugün. Böcük abicim istersen bir karınca çizelim. Ne dersin?
Gerçekten mi?
Evet, gerçek bir karınca çiziyoruz, tamam mı?
Helal olsun sana ya, tamam.
Bakalım karıncada ne kadar iyisin. <laughs>
Ne kadar iyi olduğumu biliyorsun kanka.
Evet, şimdi çok güzel bir karınca çizelim arkadaşlar. Karıncamızın rengi hafif turuncu olsun. Şöyle.
En güzel karıncayı ben çizerim.
Karın <chuckles> Ben varken mi? <chuckles>
Evet, görürsün.
Şu da kuyruğu olsun. Ama biraz fazla büyük oldu. Birazcık daha. Ah, şu kadar. Heh. Tamamdır. İşte bu. Şimdi karıncamızın artık suratını, vücudunu yapabiliriz.
Bir şey diyeceğim. Bu olayda beni geçeceği tanımıyorum ona göre haberiniz olsun.
Evet. Allah Allah. O kadar diyorsun Böcük abi.
Biliyorsun.
Dur bakalım. Merak ettim. Belki ben geçebilirim. Şöyle. Gözlerinin içine küçük bir beyaz noktacık koyalım.
Ama lütfen hak ettiğim puanı verin. Rica ediyorum.
Tabii tabii veririz ya Böcük abi, sen merak etme. <laughs> Karıncaların arkadaşlar anteni olur. Antenini yapalım. Tamam, güzel. Şimdi elleri gelsin. Şu tabii eli vücuduna değmesi lazım arkadaşlar. Hop. Güzel. Şimdi bir de şuralara renkler atarsak şöyle. Ama bu rengi şununla atalım. Ee, şununla atalım. Heh.
Karınca renkli olmaz bir kere.
Niye ya? Olur.
Hayır.
Olur, sen görmemişsin hiç.
Karıncanın da bir rengi var.
Evet.
Hayır yok.
Nereye karınca?
Karınca siyah.
Nasıl siyah?
Evet.
Tövbe este
Evet.
Siyah, kahverengi, sarımsı.
Hayır, masum karıncalar siyah olur.
Masum olmayan katiller.
<chuckles> Katiller kahverengi olur.
<laughs> Katiller.
Bak lütfen hak ettiğim puanı verin. Bunda bir işçilik var.
Tabii tabii.
Rica ediyorum.
Yani iyiyse neden vermeyelim Böcük abi?
Lütfen ve detaylı yaptım. Yani karıncayı mikrop mik mikroskopla baksanız böyle görünür.
Allah Allah, o kadar diyorsun.
Evet. Evet.
Allah Allah. Arkadaşlar ne düşünüyorsunuz Böcük abinin Resmi konusunda sizce?
Yani, hak ettiğini vereceğiz Böcük'cüğüm.
Lüt lütfen. Hak ediyorum. Ben hi hissettim. Hissiyatım onu söylüyor. Rica ediyorum.
Evet. Ben bitirdim.
Bak tekrar söylüyorum. Ayrıntıya dikkat edin.
Bakalım beğenecek misiniz arkadaşlar? Ayrıntıya dikkat edeceğiz Böcük abi.
Rica ediyorum. Lütfen. Ve bunun kapak resmi olmasını istiyorum.
Haydi bakalım.
Lütfen. Senden bunu istiyorum.
Ay keşke daha çok zamanım olsaydı ama neyse.
Vay, resmen karınca bu ya.
Hayır, hiç benzemedi. Hiç karıncaya benzemiyor.
Aşırı benzemiş.
Güzel bence. Ama çok siyah.
Hayır. Karıncanın bir sürü ayağı olmaz bir kere.
A!
Arkadaşlar.
Bu ne, Uğur böceği mi?
<laughs> Bu da benim karıncam ne?
Bu ne ya? Bu ne ya? <chuckles> Öyle mi? Hımm. Kırmızı mı?
Evet.
Karınca arkadaşlar işte böyle olur.
Oo, bu da güzelmiş ha.
Hayır, hayır, hayır. Ben iddialıyım hâlâ.
Ben en çok Böcük abininkini merak ediyorum ve bakalım arkadaşlar. Of! beş puan.
Ne oldu? Ya.
A!
Of Allah'ım, ben böyle bir resim görmedim.
Detaylara bakın.
Arkadaşlar o Oscar verilmeli.
Karıncanın kafası nerede? Bu ezilmiş.
Ya Lütfen. Hakkımı verin.
Ölmüş bir karınca nasıl olur onu gördük.
Hakkımı verin.
<laughs>
Ya
Ha!
Hakkını verdim.
ya ben oynamıyorum sizle. Ben oynamıyorum. Ben şu andan itibaren oynamıyorum.
Bir kere asıl benim hakkım verilmemiş. Nasıl Böcük abiyle aynı puan alıyorum onu anlamadım.
Hayret bir şey ya.
Çilek sana beş verdim. Herkese beş verdim.
Bana vermeyen var ya.
Başka bir puan vermiyor zaten. Başka bir puan vermiyor Maviş.
Lütfen.
Hayret bir şey.
Sizle küstüm beş dakikalığına ben. Hakkımı vermediğiniz için.
Hı.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bir anime karakteri çizmeye çalışalım, tamam mı?
Tamam. Güzel mi olsun Gito?
Güzel olsun, çok güzel olsun. Mükemmel çiz Maviş.
Hımm.
Böcük abi bu sefer güzel çiz lütfen ama.
Ben kı benim bana hakkımı vermediniz. Ben küstüm.
Böcük abi çok fazla anime izliyor arkadaşlar. Bakalım güzel yapabilecek mi ben ama ben animeden bir şey yapmak istiyorum. Yani bir çok sevdiğim bir şey yapmak istiyorum. Onu söyleyeyim başta. Aşırı derecede seviyorum arkadaşlar bunu. Bence sizler de seviyorsunuzdur. Şöyle dur. İçini mutlaka doldurmam lazım ama. Evet, şöyle yaptık. Güzel. Harika. Şu da arkadaşlar şöyle gidiyor. Tamam. Tabii burada ne yazıyor arkadaşlar? En önemlisi.
Ne yazıyor?
Hop. Ne yazıyor Böcük abi?
Hı hı.
Ne yazıyor?
Ne yazıyor?
Ne yazıyor Böcük abi? <laughs>
Ne yazıyor?
Bilmem ne yazıyor.
<chuckles> Bilmiyorum işte.
Bence güzel oldu arkadaşlar. Daha bir buçuk dakikam var. Yapmaya devam edeyim, bir şeyler daha yapayım. Ne yapayım? <laughs> Bilemedim ama yapayım bir şeyler.
O kadar hızlı mı yaptın ya?
Evet.
Vay be.
Nasıl oldu o iş?
Ya işte ben yani.
Şey yapmış olabilir mi? Tut yapıştır.
Tut yapıştır ne ya?
Yani bir yerden alıp oraya koymak.
Hayır tabii ki de Böcük abi, olur mu öyle bir şey? Ç- çok güzel çizdim arkadaşlar ya.
Nereye ya?
Yani aynısı birebiri bir de.
O kadar ya.
O kadar. Evet, puan vermezler falan diye arkadaşlar yanına da başka bir şey yapacağım. Başka bir animeden bir şey yapacağım. <laughs> Her türlü puan almaya çalışıyorum.
Bir şey diyeceğim. Bari buna şey ek yap bari. Kapak resmine koy bari. O kadar güzel yani.
Sen mi yaptın?
Evet.
Hadi bakayım. Arkadaşlar buraya da bir tane poke topu yapalım. <laughs> Puan almak için uğraşıyorum şu anda. Eğer de bir şeyden vermezlerse bundan verirler belki.
<chuckles>
Allah'ım.
Buraya da poke topu yazalım da. Heh.
Evet.
Hayır. <laughs>
Bitti.
Evet arkadaşlar, puanlama zamanı.
O kadar iğrenç oldu ki benimki.
Evet.
Aa, bu ne böyle?
A, güzel. Bence güzel.
Hangi hangi anime bu?
Evet.
A, puan vermeyi unuttum. Bu ne ya?
Bu ne? Bunu kim yaptı?
Ya saçı pembe olacaktı, güzel olacaktı.
<chuckles> Sen mi yaptın?
<chuckles>
Bu hangi anime abi?
Bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum hangi anime bu. Evet arkadaşlar.
Lan bu animeden bir şey yani ya.
Vay! Olmaz. Güzel olmuş. Ben hak etmiş bence ve çok on numara. Sizce?
Oh, teşekkür ederim.
Pokemon'la onun ne ilgisi var?
<laughs>
<chuckles> Bu ne?
Ne var?
Hangi?
A, kusasım geliyor bu resme.
Anime işte.
Hangi anime bu?
Bu bilmiyorum işte.
Bu bir dev olur ya böyle orantısız büyüyen.
<laughs> Ben çok beğendim için yüksek puan verdim.
Hep sen beğeniyorsun zaten.
<laughs> Evet arkadaşlar. Güzel. Death Note'la birinci oldum.
Hak ettin.
Ama güzel çizmişim değil mi yani?
Gerçekten çok güzel.
Kesinlikle güzel çizmiştin. Bayıldım.
Benimki efsane ya.
<chuckles> O zaten efsane canım. <chuckles>
Evet arkadaşlar, geldik videomuzun sonuna. Bugün de Buse Duygu, Maviş ve Böcük abi vardı. Onlarla birlikte yine ilginç çizimler yaptık. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı, yorum yazmayı ve kanallarımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay be.
Hoşça kalın.
Bay bay.